Organizasyonda bir araya geldiler diye gelememiştik o haberi teknik bir arıza nedeniyle. Şimdi gelsin ekranlarınıza isterseniz bakın, savaşın asıl mağduriyetini yaşayan o kesim kadınlar neler yaşamışlar 4 yıl süren iç savaş boyunca.
Sıcak yuvalarını, dostlarını, yurtlarını, kısacası her şeylerini bıraktılar. Yanı başlarında duran ama hiç bilmedikleri topraklara, Türkiye'ye sığındılar. Hatıralarına mermilerin, bombaların düştüğü acılarla yabancısı oldukları ülkede hayata tutunmaya çalıştılar. Onlar Suriye'nin savaşın kadınları. Bin bir sıkıntının içine düşen savaşın kadınlarından bazılarını Türkiye Beyazay Derneği 8 Mart Dünya Kadınlar Günü öncesinde İstanbul'da bir araya getirdi. Amaç yüzlerine bir parça tebessüm bırakabilmek, yaralarını bir parça sarabilmekti.
İnsanlar sebep olmadıkları şeylerin sonuçlarına katlanmak zorunda kalıyorlar. O yüzden biz savaştaki kadınlarımızın da yanındayız, barıştaki kadınlarımızın da yanındayız.
Bunlar bizim kardeşlerimiz, din kardeşlerimiz. Bunlara sahip çıkmamız lazım.
Kadınlar sofrada sadece yemeği değil, yaşadıkları dertleri de paylaştı. Yüzler başka, yürek burkan hikayeler başka, acılarsa ortaktı.
Suriye'de savaşı yaşadık. Orada her gün farklı yerlerden patlama sesleri yükseliyor. Onlarca insan yaşamını yitiriyor. Kadınlar tecavüze uğruyor.
Ülkemizde her şeyi yakıp yıktılar. Savaş tüm acımasızlığıyla sürüyor. 16 yaşındaki oğlum orada hayatını kaybetti. Ben de Türkiye'ye sığındım.
Bütün dünyadan sadece ve sadece Türk insanlar gördük, hoş gördük, ansarlık gördük. En baştan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan teşekkür etmek istiyorum. Bütün insanlar teşekkür etmek istiyorum. Bütün dernekler teşekkür istiyorum.
Onlar savaşın sesi sustuğunda ülkelerine geri dönecekler. Söylediklerine göre ise bu kez beraberlerinde götürdükleri dostluk, insanlık ve kardeşlik olacak.
31 yaşındaki bir Gamze vardı sevgili seyirciler. Bu tedavisi boyunca Türkiye gündeminin en çok konuşulan isimlerinden biriydi. Oğluna yazdığı duygusal mektupla Türkiye kamuoyu onu tanımış idi. Gamze